Vad ska låten heta?
Flex gang, nigga.
Let's go, let's go!
Flex on a nigga like, run up on a nigga like, 10 shots on a nigga like, flip, flip lights on a nigga like, flex on a nigga like, run up on a nigga like, a nigga like, flex on a nigga like, run up on a nigga like, 10 shots on a nigga like, flip lights on a nigga like. I go off on a roofie, that is what my squad be.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mc Ordulu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün PUBG Mobile'da abimle ilk kez VS attık. Az sonra size onları izleteceğim ama kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler arkadaşlar.
Evet, hadi başlayalım. Neredesin abi? Arkadaşlar bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Okay.
Hadi. 1 7 bu 1. Arkadaşlar bu ısındırma. Başlayacağız şimdi. Bu da 2.
Ecelim geldi lan, Ecel duymadım.
<laughs> Sesim geliyor mu abi? Duymuyor herhalde. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar.
Bekle daha dur, daha yeni başladım. Dur lan daha yeni.
<laughs>
Yat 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 yat.
2 2.
Daha dur lan, daha dur.
Hadi be.
Şöyle yat bakalım. Anka Bulat. Ya o ya ben kaçar yok. Bebeş. Nasıl yemiyorsun ya? Ya artık, ya artık şu mermileri ye. Hadi. Şöyle kırpayı göster ya. Kırpayı göster ya. <laughs> Gösterdi arkadaşlar.
Ecelin geldi lan ecelin. Ecelin gelecek bek.
Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun? İyiyim ne yapıyorsun? İyiyim abi, ne yap? Şöyle yat bakalım. Ne diyor? AVM'yi de ver bakalım. Şimdi biraz AVM şovları arkadaşlar. Eller titriyor eller. Eller. Eller.
Sıkılırım lan, gel lan buraya. Benim adam nerelere sıkıyor ya? Bittin bittin. 10 oldum tamam bitti. El yok.
Abi bir tane AVM değmemiz şaka mı?
Çabuk gel çabuk, mahvedeceğim seni.
Aa!
Gel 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 gel.
Gel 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 gelme. Heh.
Sıkıntı yok arkadaşlar.
Bir de bomba şov.
Gel lan buraya. Kaçma. Kaçmayacaksın oğlum, delikanlı olacaksın lan. Atma lan bir daha onu bana. Ölmüş numarası.
Of.
Hop ölmüş numarası yaptım.
Aa, ne oldu abi benim eğimime ya? Eğimime ne oldu ya? Çok güzel tuttun. Çok güzel tuttun. Şunu da tutar mısın?
Killing spree for the red team.
Hadi be.
Buradayım.
The red team leads with 30 seconds left.
Dur ben de sana atayım al.
<laughs> Hayır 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 dur. <laughs>
The red team's streak has just been terminated.
Hadi şunu da tuttun.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.